Herkese merhabalar. Bugün şu yaptığım 4 parçalık çantanın yapımını size göstereceğim. İlk önce şöyle iki tane motif yapmıştım. Bunların aynısını beraber yapalım istiyorum. Bu çanta için Vollen Yarn'ın craft iplerini kullandım, kağıt iplerini. Bu ipleri kullanmak oldukça kolay bu arada. Çünkü hazır sarılmış bir şekilde geliyor ve fiyatı normal çile iplere göre bence oldukça uygun. Hem sarılmış olmasıyla hem de gramajıyla 100 gram ipler gayet uygun. Pullu ipimde de yine Vollen Yarn'ın <laughs> simgesi gitmiş ama onun iplerini kullandım. Vollen Yarn'ın simli yani pullu iplerini kullandım. İkisinin rengi birbirine uyumlu geldi bana ve ben yakıştığını düşündüm. Tığ içinde 3,5 numara bir tığ kullandım. Ben genelde kağıt iplerimi hep 3,5 numara tığla örüyorum. Tamamen sık iğnelerden oluşan bir çanta. Aslında hiçbir zorluğu yok. Toplamda 18 tane sık iğneyle başladım ben. Ve aynı şekilde burada bir düşünle başladım. Çünkü çift iğneyle, çift iple gideceğim için burada da 17 tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. İlk önce kağıt iple başlamak istiyorum. Şöyle açalım. Evet. 18 tane sık iğne yapacağım. Şöyle ilkine sıkılaştırma yaptım. Bunu saymıyoruz. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 17 ve 18. Bir tane daha zincir çekiyorum. 19. zincirimi ve hemen şöyle ipimi şu şekildeydim. Hemen döndürüyorum ve şu arkada kalan kısımlar var ya, oraya batacağım. Daha güzel bir görüntü olması için. Yani direkt şöyle zincirin içine de batabilirsiniz. Fakat ben genelde döndürüyorum ve şu arkadaki yere batırıyorum ve hemen bir sık iğne yaptım buraya. Bir sonrakine geldim. Tekrar bir sık iğne. Bir sonrakine geldim. Tekrar bir sık iğne. Toplamda 18 tane sık iğnemiz olacak. Bu arada sayabilirsiniz sık iğneleri yaptıktan sonra. Evet, 18. sık iğnemi de yaptıktan ve sırayı bitirdikten sonra hemen bir zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Döndürüp ilk gelen boşluğa batıyorum ve bir sık iğne. Artık sık iğnelerin tepesine yapıyorum. Modelimiz bu kadar. Oldukça kolay aslında. Hiçbir zorluğu yok.
Benim bir yerlerde bir mezurem vardı fakat oğlum mezuremi kaybettiği için şu an onu bulamadım. Ölçümünü size yapacaktım ama hemen saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 58. Toplamda 58 ve tabanıyla beraber 59 sıra ben sık iğneler yapmışım. Bu boyut bence yeterli olacaktır. Evet, şimdi pullu ipin yapımını göstermek istiyorum. Şöyle pullu ipim ve kağıt ipimi birlikte alıyorum. Birlikte örüyorum. Sık iğnenin tek farkı bu aslında. İkisinin şöyle bir sıkılaştırma yapıyorum. Bunu yine saymıyorum. Bu sefer 17 tane çekeceğim. 2, 3, 16, 17. 17 tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane daha zincir çekiyorum ve hemen döndürüyorum. Yine aynı şekilde arkalarından. Bu seferki bir tık zor olabilir çift kat olduğu için. Sadece bu sıra zorlarsa diğerleri aynı şekilde olacak zaten. Hemen sık iğneler yaparak ilerliyorum. Evet, ben 17 tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum ve bir önceki yaptığım gibi yine aynı, hiçbir fark yok. İlk gelen boşluğuma batıyorum ve burada bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Sık iğnelerimi yapıyorum. Artık birazcık daha kolay. Pullu ip ve kağıt ipi birlikte örmek biraz zor gelebilir ama sonuç gerçekten buna değiyor. Bu şekilde dediğim gibi ikisi de aynı boya gelene kadar, aynı ebatlara kavuşana kadar örüyoruz. İki tane bundan düz, iki tane de pullu şekilde örelim ve birleştirmesini birlikte yapalım. Şimdi ben bunu da aynı boyutta ördüm. Ve şöyle bir şey yapacağız şimdi sizinle birlikte birleştirmelerimin daha kolay olabilmesi için şu şekilde şuradan etrafına doğru bir tane sık iğne geçeceğiz. Şuralar biliyorsunuz birleştirmesi biraz daha zor olduğu için buralarda bir sık iğne geçersem daha kolay olacak. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen dönüşümü yapıyorum. Şöyle boşluklarıma sık iğnelerimin karşılıklı oldu. Bakın bir boşluğa, bir buraya. Evet, şöyle sık iğnelerle etrafını. Bakın bir şuraya sık iğne yapıyorum. Bir buraya.
Her sık iğne sırasının sonuna aslında sık iğnelerimi yapıp etrafında şöyle güzel bir dönüş yapıyorum ki birleştirmem daha kolay olsun diye. Daha sonra da en son bunları ütüleyeceğiz. Bu arada ben bunu ütülemiştim size daha rahat gösterebilmek için. O yüzden böyle düz duruyor. Yoksa bu kadar düz durmuyor, merak etmeyin. Sizinkiler de ütülendiği zaman daha düz bir görüntüsü oluşacak. Evet, örgülerimi tamamladım, geldim. İki parça düz, iki parça da pullu şeklinde ördüm. Şimdi bunların birleştirmesini size göstermek istiyorum. Önce düzenlemesini yapalım. Hemen şöyle bir tane buraya koydum. Kamera hepsi gözükecek mi bilmiyorum ama bir tane şöyle koydum. Bir tane böyle ve bir tane de bu şekilde. 4 parça bu şekilde koydum. Çapraz gelecek şekilde bakın pullular çapraz, düzler çapraz geldi. Şimdi bunları nasıl birleştireceğim? Birleştirmek istiyorum. Şöyle yapacağım. Yine sık iğneler yaparak bakın şu köşeden başlayacağım. Şuradan bir sık iğne ile gelip sonra döndürüp burada kalacağım. Yapalım beraber hemen. Şu köşe noktasını alıyorum ve hemen karşısına batıyorum. Ve buradan şöyle bir önce zincirimi çektim ve sıkılaştırdım. Aynı noktaya tekrar batarak bir sık iğne yaptım. Sonra karşılıklı ilerliyorum. Karşılıklı gelen yerlere sık iğnelerimi şöyle yapıyorum. Arkadan da küçük ipimi benle beraber gizliyorum. Evet, birleştirmesi biraz karışık gibi gözükebilir ama çok kolay. Sadece sık iğnelerle yapıyorum. Evet, bu köşesine bakın birleştirdim. Şimdi hemen buradan dönüşüm yapıyorum. Şu şekilde dönerek yukarıya doğru birleştirme işlemine devam ediyorum.
Yine aynı şekilde bakın. <clears throat> Sık iğnelerle geldim ve hemen yukarı doğru dönüyorum ve şurada bitiriyorum. Evet, şimdi bu kısmı birleştirdim. Gördüğünüz gibi şimdi buraya geliyorum. Burada da şu şekilde bir birleştirme yapacağım. Önce yan şekilde gidiyorum ve birleştirmemi yapıyorum. Burayı da yapalım. Daha sonra ikisini birleştirelim. Evet, bakın birleştirmemi yaptım. Hatırlarsınız bu parça böyle, bu parça böyle, bu aşağı, bu tarafa doğruydu. Bu şekilde birleştirmemi yaptıktan sonra şunu yapacağım. Şöyle birleştiriyorum ve şimdi burası sık iğnelerle buraya gelip tekrar döndürüp buraya geleceğim. Kolay aslında, karışık gibi gözükebilir size ama şeklimiz bu. Hemen şöyle tekrardan bir şu en köşesinden alıyorum ve şunun da en köşesini alıyorum ve bir burada hemen zincirimi çekip sağlamlaştırdım. Hemen aynı noktaya sık iğnemi yaptım. Şimdi sık iğnelerle karşılıklı gelen yerlere devam edeceğiz. Şu ipleri de arada gizleyelim. Şu kısım çantamın tabanı olacak bu arada. Hemen bakın tabanını yaptım. Şimdi dönüşümü sağlıyorum. Evet, en yukarıya kadar da düz bir şekilde sık iğneler yaparak devam edeceğim. Evet, son bir birleştirmem kaldı. Bakın yavaştan şekli ortaya çıkmaya başladı çantamızın. Şimdi buradan en sonda burası kaldı. Şu dipten başlıyorum ve bu tarafa doğru birleştiriyorum. Bakın son halde bu şekilde. Hemen burayı da birleştirmek istiyorum. Yine aynı şekilde şu dipten başlayalım. Şöyle sıkıcı bir görüntüsü olsun. Şuraları yapamadım. Hemen alıyorum.
Şöyle bir sıkılaştırdım. Evet, daha sonra aynı yere bir daha batıyorum. Şimdi de karşılıklı gelen yerlerde şu kısa ipimizi de gizleyelim. Sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Dediğim gibi buradan buraya gelip daha sonra döndürüp birleştiriyoruz. Şurada tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ben çantamı birleştirmesini tamamladım. Ve bir tane de kulbunu, çanta sapını yaptım. Birleştirirken de bu arada bir iğne ve kağıt ip kullandım. İstediğiniz kağıt iple isterseniz farklı bir iple de birleştirebilirsiniz ama ben aynı renk kağıt ipi tercih ettim. Bunu da buraya birleştirdikten sonra çantamız hazır. Çantaya astarlama da yapabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Umarım sevdiğiniz keyifli bir çalışma olmuştur ve umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Çanta gördüğünüz gibi oldukça şık ve bayağı da büyük oldu kullanım açısından. Ben çantayı çok beğendim. Siz de beğendiyseniz beğenip yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki projede görüşmek üzere diliyorum.